Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine Red Ball dört oynuyorum. Arkadaşlar ben bunu bir seri yapmayacağım. Bildiğim bu Red Ball dört kanalı oldu yani. Bence böyle devam. Hemen boss'umuza geçiyoruz. Boss. Gel sen bakalım gel. Allah. Hop. Beleş can aldı ya. Benden beleş beleş can aldı ya. Hop. Bak ben burada hep can kaybediyorum. üç üç kez buna elli kere denemiştim. Hiçbirinde de olmadı. Kafama düşseydin istersen. Minecraft'taki örs müsün sen ha? Hop. Nasıl zıpladım ama. Çekil abi, çekil abi ya. Abi bir çekil ya. Ezan okunuyor arkadaşlar. Ezan bir bitsin. Hemen ben geliyorum. Ya. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aradan bir üç dört saat geçti. Çünkü tabletin şarjı çok azdı. Benim tableti şarj etmem gerekiyordu. Şimdi boss'a devam edelim. Baştan başlayacağız değil mi ya? Aynen. Gelme. Bu taktik her zaman işe yarıyordur. Hop. Ha. Hiçbir şey olmadı. <laughs> Sinir, sinir edeceğim, sinir. Ya. Oh. Oh. Arkadaşlar. Combo yaptılar. Oh. Ya yürü git. Yürü, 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 yürü. İşte böyle bir şey olmaz. Oo, o ne lan? Kafama düşseydin. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar. Boş yere can ya. Boş yere can. Huu. Ya olmadı. Hayır, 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 hayır. İstemiyorum ben böyle bir şey. Gel lan. Oh, Allah kafama düşüyordu ha. Hoppa. Heh tamam. Bu sefer can kaybetmememiz lazım onlara. Hmm, gel bakalım sen.
Hayır. Hayır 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 hayır. İstemiyorum ama böyle bir şey. Ya gelme ya. Bir gelme. Gel sen ne olacak sanki ya. Geber. Gebertiyorum işte. Geberiyordum. Eğer son bir kez daha çarparsan gebereceğim canım. Hmm, geberttim. Arkadaşlar ya ben bunu hiç sevmiyorum ama ya. Uf. Vur bir tane. Vuramadım. Hayır, vuramadım. Niye vuramadım? Vurdum vurdum vurdum. Geç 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 geç. Geç alttan geç. Arkadaşlar bir bir can bir can. Ya hayır. Ya hayır, yine mi üç canı var ya? Ha evet, buradan devam ediyoruz. Vur bir tane. Çak bir tane. Ha. Yay. Hayır hayır hayır, istemiyorum. Vur bir tane daha. Hadi arkadaşlar. Yapacağız. Ve bitti. Ona. Arkadaşlar kedim bir anda koştu. Ne yapıyorsun? Yüzümü yalama bak. Sen kedi misin köpek misin? Yüzümü yalama. Yaramaz, yüzümü yalama, yaramaz. Arkadaşlar bölüm kısa olmasın diye on yedi bölüme kadar, on yedinci bölüme kadar geleceğim. Elimi ısırma bak. Elimi ısırma. Tamam, oynayacağız seninle, yeter. Arkadaşlar mırlama geliyor mu bilmiyorum. Baya. Hayır, niye itiyorsun? Hmm. Ne yaptın? Ya. Hii. Tamam devam. Bak bak gelme. Gelme. Tamam dur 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 dur. Hop. Tamam. Hop. Ne biçim atladım ama. Devam. Ne yapacağız? Ha, bunu biliyorum. Benim en sevdiğim yer burası ya arkadaşlar. Ormanlı bölüm. Aha. Ben testereleri de hiç sevmiyorum diyordum ki. Testerenin üstünden mi atlayacağım ha? Böyle bir şey mi yapacağız? Ama işte testerenin üzerine çıkıp mı? Oho. Aa, hayır, ben niye böyle bir şey yaptım arkadaşlar? Reset diyelim. Hemen restart. Hmm, çok mantıksız bir şey yaptım arkadaşlar.
Aha buydu. Yo, mantıksız yapmamışım. Aynı yapmışım sadece. Yıldızı mı almamışım? Hop tamam. Tamam siz bebe ben bebe dediğim kişileri de artık öldüreceğim ben öldüreceğim. Ben bunları öldüreceğim. Onları öldürünce yıldızlar da geliyor arkadaşlar. Herhalde yıldız gibi bir şeyler de geliyor. Kazandığımız yıldızlar da geliyor. Devam edelim. Hop. Hop. Ya hayır ya. Kendi kendine hızlanıyor mu bu? Şuradan gidelim. Basalım. Ha. Şimdi bunu niye? Tamam yaptım. Hop. Neyse boş ver. Öyle almayalım. Direkt şu geldi alalım. Klasik olmaz. Ne yaptım? Bence doğru bir şey yaptım. Kesecek mi bu bunu? Hayır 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 hayır. Hayır, parçaladı ya. Arkadaşlar resetlemek. Ne zaman ya? Hop. Aklını alırım. Bak benim bunu o kadar hızlı bir şekilde yapmam gerekiyor ki. Bekleyin, bekleyin. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar resetlememiz lazım tekrar. Restart. Hayır, böyle bir şey izin veremem. O kadar basit. Hayır, ben niye durdum? Gel bakalım. Öyle gülüyorsun da son güler iyi güler. Son güler iyi güler. Aynen. Hop. Hop. Ha, düğmeye basmayı unuttum ya. Ben de ne oluyor diyorum. Ne çıkmıyor? Buradan oraya atlayan da yani. Hop. Ya hayır ya. Onun sekmesiyle yapacağız. İstemiyorum ben. Burası çok zor. Buraya atlamak yok mu? Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Niye yanlış yaptım? Tekrar resetleyeceğim ben. Hayır.
Erdal yanlış yapmaz. Oyun bozuktur. Hayır. Hayır. Ya adamlara bak ya. Bebe dediğim ana. Zaten on yedinci bölüme kadar gelmişiz ki. Ben on sekizinci bölümü yapmaya çalışmışım. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz yani.